Uyutan beşiği tanıtacağım. Sese duyarlı, zaman ayarlı, hız kademesi var. 5 dakika, 10 dakika ve yarım saat sallıyor. Motor burada bu şekilde monte ettik. Kayışın ucunu da öbür tarafa monte ettik. Kutunun içinden kullanma kılavuzları, her şey çıkıyor. Telefon numarası çıkıyor. Takıldığınız bir yerde bizi direkt arayıp sorabilirsiniz. Şu anda size kumandada açtığım zaman sese duyarlı nasıl salladığını göreceğiz. Böyle beşik sallamaya başladı. Şu anda kumandanın hız ayarlarını göstereceğim. Bir kademe bastığımız zaman hızlanıyor. 5 kademe hız ayarı var. Şu anda çok hızlı olduğu için gayet de hızlı sallıyor. İçinde 10 kilo bir ağırlık var. En yavaş ayarını göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5 kere bastığım zaman çok